Teşekkür ederim.
Ata Bey, dün gece Fatih...
Baba. Annem nerede? Hiçbir yerde yok.
Bilmiyorum, gitti.
Nereye gitti?
Feride bilmiyorum. Bavulunu hazırladı, çekip gitti.
Nasıl bavulunu hazırlayıp gitti? Sen hiçbir şey söylemedin mi?
Tamam Feride, sakin ol.
Bir dakika Ayşen. Evet baba.
Her yolu denedim ama beni dinlemedi.
Baba sana inanmıyorum. Engel olmadın mı sen anneme?
Feride, benim hiçbir suçum olmayan nedenden dolayı dinlemeden etmeden çekip gitti. Ne yapabilirim?
Atabey.
Gel usta gel.
Olanları duydum Atabey. Çok üzüldüm, çok.
Üftade nerede bilmiyorum. Çetin dün geceden beri ortada yok. Nerede bilmiyorum. Feride ne halde bilmiyorum. Bilsem bile onlara elim kolum uzanmıyor. Galiba ben bu hali hak etmiyorum usta. Evet, bu hali hak etmiyorum. Çünkü ailemi bir arada bile tutamıyorum.
Lütfen öyle demeyin. Daha önce söylediğim gibi babalık zor işte. <laughs> Yani zorluğu kimi için evladına ekmek kazanmakta, kimi için gelecek kurmakta. Her babanın derdi başka işte. Ama benim bildiğim Atabey pes etmez. Ailesini mutlaka bir araya toplar. Yapar bunu. Atabey, ben size usta diyorsam sadece mücevher konusunda yetenekli olduğunuzdan değil, bu işi çok iyi bildiğinizden usta demiyorum. Dile kolay. 30 yıldır tanıyorum ben sizi.
Ayşen ne olacak böyle?
Bilmiyorum Feride.
Baksana ev ne kadar boş. Selim arıyor. Selim Bey. Efendim?
Sen iyi misin? Merak ettim. Yani dün geceden sonra.
Bizim için dün gece hala bitmedi.
Ne oldu?
Annem evi terk etmiş. Aslında ben bugün gelmesem olur mu Selim Bey?
Olmaz. Yani gel. Lütfen.
Ama bu halde hiçbir işe odaklanamam ben.
Olsun, sen yine de gel. Hem annen hakkında da neredeymiş, ne haldeymiş. Mutlaka bir haber alırız. Hem kafan dağılır.
Tamam, peki. Görüşmek üzere.
Tamam, görüşürüz.
Ben hazırlanayım o zaman.
Tamam o zaman şirkette görüşürüz.
Üftade Hanım nereye gitmiş öğrenebildiniz mi?
Bilmiyorum, bilmiyorum. Ve bunu öğrenememek beni deli ediyor. Yani ne yapacağımı şaşırmış haldeyim Fatih. Üftade neredesin?
İyi günler.
Kimsiniz siz?
Emniyetten polis memuru Nihat.
Buyurun memur bey.
Karakola gelmeniz gerekiyor.
Karakola mı? Hemen geliyorum.
Ne oldu Ayşen? Bir haber var mı?
Üftade Hanım'ın nereye gittiğini bile bilmiyoruz. Atabey, Feride hepsi çok kötü. Üstelik bir de Çetin kayboldu. Uf ya.
Tamam, tamam Ayşen üzülme. Bir akrabasına gitmiştir. Nereye gidecek ki? Biraz sakinleşsin döner. Çetin'e gelince o zaten çocuk. Bu kolye çalımı mevzusu ortaya çıkınca korkudan bir arkadaşına kaçmıştır. Onu da buluruz, merak etme.
Niye hep böyle zor olmak zorunda Savaş? Sürekli karşımıza engeller çıkıyor.
Şimdi her zamankinden daha güçlü olmak zorundayız. Çünkü sevdiklerimizin bize ihtiyacı var. Tamam. Her şey yoluna girecek, merak etme sen. Hadi bakalım.
Amirim, Atabeyler geldi.
Buyursunlar.
Memur bey, karım nerede görmek istiyorum.
Atabey, şöyle oturun isterseniz.
Lütfen rica ediyorum, karımı görmek istiyorum.
Atabey, eşinizin telefonu parkta bulduk. 200 metre ileride de bir kadın cesedi. Kimliği belirsiz. Teşhis için hastanenin morguna gitmeniz gerekiyor.
Üftade Hanım'ı da kardeşini de bir kere daha ara istersen.
Arayayım değil mi?
Ata Bey lütfen sakin olun. Daha Üftade Hanım olup olmadığını bilmiyoruz bile. Bence zaten değildir, merak etmeyin.
Değildir değil mi?
Değildir.
Feride? Ne oldu, bir haber var mı?
Yok Ayşen. Ne annemden ne Çetin'den, ikisinden de haber yok. Ayşen, çıldıracağım ben.
Tamam dur, sakin ol. Bir şey olmamıştır. Belki de beraberlerdir.
Bilmiyorum ya. Yani umarım öyledir.
Benim aşağıda biraz işim var. Ben müsaadenizi isteyeyim.
Tamam Selim Bey.
Ata Bey, sadece siz. Siz burada bekleyin. Buyurun.
Yani Atıf'ın şu yaptığına bir anlam veremiyorum yani. Ay Selim Bey'in yanında beni nasıl rezil etti, inanabiliyor musun?
Herkesi kendisi gibi sanıyor işte.
Efendim?
Yok bir şey.
Yalnız Selim Bey o kadar anlayışlı bir insan ki. Yani yanında hiçbir şey hissettirmedi, hiçbir şey.
Evet. O yaşından çok daha olgun birisi.
Ayşen, şu yaşadıklarımıza bir bakar mısın ya? Ha biz bunları hak edecek ne yaptık? Annem bir yanda, Çetin yok ortalıklarda. Ay her şey o kadar kötüye gidiyor ki.
Tamam Feride dur, sakin ol şimdi. Kendini düşünmüyorsan bile bebeğin var senin, onu düşün. Bir şey olmamıştır, merak etme.
Ata Bey, eşiniz mi?
Atabey ne oldu?
O değilmiş.
Ben size demiştim. Üftade Hanım böyle bir şey hayatta yapmaz. Kesin bir akrabasına falan sığındı.
Bir tek abisi var, ona da gitmez.
Belli olmaz. İnsan böyle zamanlarda sığınacak bir yer arar. Siz bence bir arayın.